Ne güzel. Kimse yok. Ağla, bağır, enerjini akıt buraya, git adam gibi çalış.
Aynen.
Güzelliğinden sual olunmaz, sual. Yaşadık köyde, ufacık yerde büyüdük. O imkanlarla ana büyüttü. Dünyaya geldin. Şimdi geldik. Ofise cavurlara tekne sataydık.
<laughs>
Memleketimizden yer almak için.
Aynen.
Eyvah eyvah. Ne güzel, ne güzel. Ha buraya baksana ya. Şimdi bu abudan dalıyor da betonun üstüne aşağı gidemez.
Ha.
Bayağı kalın su bak. Ne kadar kalın? Bir buçuk parmak yirmi santim genişliğinde, otuz santim genişliğinde. Böyle bir ucu.